Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Ben Pembe Gözlük. Bugün her zamanki gibi TEEMO karşımızda sevdiğimiz karakterimiz Yone var. Yone'ye karşı oynayacağız. Aa, ne yapıyorsun lan burada sen? Abdi. Ya. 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 Oğlum bana gelin lan. Hop. Hop.
Ben şu karşının hemen Blue'suna gideyim.
Oo. Oğlum bu Yone ne biçim Yone lan? Her şeyini aldım bu Yone'nin. Ne yapacağız? Gel Salih bana gel. Salih bana gel, hemen gel.
Dur.
Sıçran Q'un her şeyin varsa gel.
Dur şunu alayım.
Kanka alma, alma, kanka alma, alma.
Kanka
Alma diyorum bak.
zaman kaybedeceğim. Zaman kaybedeceğim.
Gel yanıma, kill var. Sıçrası hiçbir şey yok adamın.
Arkadan geliyorum.
Gel abi gel, patlat gel hemen.
Canım yarıda ama bak dikkat et.
Benim canıma bak.
Geldim.
Gir, gir. Bu kadar. Bak. Bak. Bu kadar baba.
Oh, güzel. Güzel. Tamam.
Işından aldım aşağıya ya da sana, ya aşağıya da mide durmadan.
Süper. Tamam. Ejder zamanları gelirsin.
Hadi geber. Geber baba. Şak. Hadi bak dalgana hadi. Ya. VP. NP kanka. Bunun bu kadar olmaması beni korkutuyor ve alamete doğru tam gaz gidiyorum. Aa, aha.
Kanka kanka unutuyorsun burayı Salih. Kanka girsen ne olacak? Hadi belki bir umut. Arkaya teleport attım. Atamıyorum lan. Atamıyorum.
Ne yaptın lan?
Kanka kaç oradan, kaç oradan, kaç oradan.
Hadi lan. Aldı.
<laughs>
İşte bu. İşte bu. İşte bu. Ya.
Mükemmel bir oyun. Wow! <laughs>
Ya baba böyle oynar işte. Abi şu ormanı başarıyoruz galiba dayı. Ha?
Sana diyorum orman oyna diye oynamıyorsun hep.
Sıkılıyorum arada.
Güzel. Kanka Lich puan bitti. Tamam kırmızı. Hı? Ne?
Bir tema mıyım? Yeme mi geleyim?
Varsa paran al. Varsa paran al. Totemli zaten orası gördü seni.
Tamam. Çok ağladın ya.
Hadi güle güle.
Ne orayı ya?
Geliyorum. Geliyorum kanka. Geliyorum, gir. Gir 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 gir. Al kanka burayı.
Ejder'e gel.
Hayır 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 hayır, buraya gel. Buraya gel. Buraya gel, ayrılma.
Z geldi arkadan. Z geldi. Z geldi. Z geldi.
Biliyorum kanka. Biliyorum kanka geldiğini. Uç da. Hayır. Çık oradan.
Mana yok.
Kanka ona Iona çizmesi çık.
Yana çizmesi mi? O ne lan?
Iona. Göreceksin orada. Of çok kötüsünüz abi. Çok kötüsünüz abi. Çok çok kötüsünüz. Kanka hadi. Ben mi gireyim team olarak? Kesin baba.
Kanka ottayım, sinsi atak yapacağım. Tamam, mid'e geçiyorum. Hadi siktir git.
Baksana şuraya birader. Bir E atıyorum. Ağlıyorum bir de. Bitiyor.
Hadi gel bir şuraya Lee Sin. Gelmiyor. Aha aha.
Aha.
Bu kadar. Dikkat et, beni mantara çek. Beni mantara çek. Ölme. Çek şuraya. Çek şuraya kanka. Çek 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 çek. Hadi.
Aldım.
Hadi öl öl öl.
Aldım. Hadi. Q'yu tutsaydı hepsini alırdık. Amcık.
Heh, çek oraya, çek oraya. Gir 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 gir. Bir tanesi gitti. Tutarsan keserim. Tutarsan keserim. Tamam, öldü. Kanka.
Diğeri nerede? Hadi hadi hadi. Öldü.
Kestim kestim, öldü.
Öldü.
Gel. Gel. Girdiler. Çok güzel. Çok güzel. Bravo. Ben orada salak hareket yaptım. Kanka nereden ittirebiliriz? Mid'den. Mid'e gel. Mid'e gel Salih. Dön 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 dön. Mid'e gel kanka.
Geldim. İtmeyeceğiz. İtmeyeceğiz.
Bak size oynayacak. Hop tuttunuz. Nerede lan o? Göremedim adamı.
İttim mi de?
Kanka mid'i alalım. Gelin bana. Ultim var mı? Yok ama olsun. Kuleye vuruyorum.
Ben vuramıyorum kuleye, çok uzağım.
Al baba invi'yi. Al baba invi'yi, invi vur. Salih girdin kankam da. Çık kanka oradan. Çık kanka oradan çık. Gel Pyke gel. Kanka teksin, dikkat et. Adamın redini alırsın ama.
Amcık mantar koymuşsun.
Koyduğum koymayayım mı? <laughs>
Aşağılık herif. Çalacaksın amına koyayım.
Bilirsin. Yaparım. Abi 3 invi de yok oldu bunların.
Saldı bunları ya, tamam bitti.
Bence de bitti. Şak. Ah çalamadım. Abi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve kanala abone olun. Hoşça kalın.